Darwinistler şöyle bir kurnazlık yaptılar. Dediler ki Darwinizmi ancak bilim adamları anlar. Yaratılışı da ancak bilim adamları anlar. Bilim adamları da mutlaka Darwinisttir. Dolayısıyla sizin hiç bunu düşünmenize, araştırmanıza da gerek yok. Konu bitmiştir dediler.
Ha, biz dedik bitti. Biz dedik oldu.
Ha, o kadar böyle bir şey verdiler. Yani kendilerince bir e, imaj verdiler. Sonra baktık ki adamlar e, yani yalanın, dolanın, oyunun içerisine tam anlamıyla girmişler. Ya yüz milyon fosil saklanır mı? Bu daha olur artık yüz milyon fosil daha. Nasıl saklarsınız bunları? Nasıl gücünüz yetti? İnanılır gibi değil. Bakın Türkiye'de de gidin, herhangi bir yerde de gidin, bir müzeye. Ben çocukluğumdan beri bir türlü fosil göremezdim müzelerde. Göremezsiniz. Ya halbuki her şehirde, hatta her mahallede bir yaratılış müzesi olması gerekir. Fosilleri doldursunlar içine. Türkiye'de on binlerce, yüz binlerce fosil bulunuyor. Kazdıkça çıkıyor.
Evet.
Koyun, çocuklar, gençler, herkes görsün, insanlar. Avrupa'da tamamen yok ediyorlar. Hiç ortada yok. Gidin en ünlü müzelere, yani ufak tefek şöyle birkaç parça bulursunuz. Küçük parçalar. Yahut plastikten yapılmış böyle dinozor fosilleri falan.
Dinozorlar falan, evet.
E kardeşim bir de dinozor dediğin şey zaten mükemmel üstü mükemmel hayvan. Yani kemik yapısı, kas yapısı, e, en ince detaylarına kadar kromozomları, her şey çok çok mükemmel bir hayvan. Adamların yüzünde böyle ne var anlamadım. Onu ara fosil olarak göstermeye kalkıyor. Yani ara fosil olur mu? O zaman ayı da efendim fil de hepsi de ara fosil olmuş olur. Nasıl fosil ara fosil oluyor? Mükemmel hayvan ara fosil olur mu? Ara fosil denilen şey eli yüzü karma karışıktır. Ağzı bacağı birbirine girmiştir.
Ucuba girmiş.
Yani ucube bir şeydir. Ona denir ara fosil. E zaten bilim adamlarının hepsini söylüyor. Ara fosil yok diyorlar. Darwinistler kendileri de söylüyorlar ara fosil yok diye. Bizim bazı böyle aklı kendince geliştiğini zannettiği <laughs> kişiler ortaya çıkıp var diyor. Ama anlattıkça, izah ettikçe konular kapanıyor. Mesela bakın bunlar hep orada burada yer altından çıkmış fosiller. Mesela bak bu kerata kim bilir ne yapıyordu ki kafa göz.
Dağılmış kafası.
Evet.
Bir antilop.
Mesela, evet antilop. Mesela boynuzları burada kırılmış. Mesela kırk üç milyon yıllık antilop fosili. Tabi bunlar biraz tamir görüyorlar yani böyle aslında darma keşan oluyor bunlar normalde. Ee, derleyip toparlıyorlar. Toparlayabildikleri kadar tabi. Genellikle taşlaşıyorlar yani kemik yapı. Mesela bak şu bu, bu kısımlar falan tamamen taşlaşmış. Evet.
Evet. Burada gene var hocam.
Evet.
Evet.
Geçenlerde gene göstermiştik ama bunu gene.
Kurt.
elli sekiz milyon yıllık kurt. Kerata bakın nasıl sevimli sevimli bakıyor. Kim bilir o zamanlarda ne yapıyordu yine aynı şekilde. <laughs> Fakat
Evet, dişler hala yerinde.
evet elli sekiz milyon yıldan beri duruyor. Bu da tamir görmüş. Fakat asıl şeyleri duruyor tabii, bütün ana şu bütün bu bölgeler hepsi orijinal. İnşallah. Önüne gelene soruyorlar, akademik eğitim aldın mı? E peki dedeniz Darwin eğit- akademik eğitim almış mı? Herif zır cahil. Klasik şarapçı. Hiçbir şey, hiçbir okuldan mezun değil. Hiçbir bilgisi yok. E peki onun peşinden nasıl gidiyorsunuz? Bir de akademik eğitim alma iddiası zaten sizin oyununuz. Akademik eğitim alan adam e, Python adamı sahtekarlığını niye yapar? Değil mi? Java adamında niye oyun oynarsınız? Proteinlerin oluşamayacağını niye halktan gizliyorsunuz? Ara fosil olmadığını niye açıklamıyorsunuz? Yaşayan fosilleri, yaratılışı ispat eden fosilleri, değil mi? Niye gizliyorsunuz? Mesela ara fosil yok. Hiçbir şekilde ağızdan almıyorlar bunu. Ama Darwin yine de o avanaklığına rağmen yine söylemiş o. Yani orada dürüstlük göstermiş. Ara fosil yok diyor. Adam diyor bütün katmanları aradık diyor. Yeryüzü katmanları arıyoruz. Bulamıyoruz diyor. Ara fosil yok diyor. Ve bir de kainat çok düzgün diyor. Her şey mükemmel diyor. Bu nasıl oluyor diyor. Ve e, tabii işte böyle akılsızca şeyler oluyor.
Tesadüfen olmuş.
Tesadüfen olmuş tarzında böyle mantıksız.
Ne?
Ee, yani insan bu akıllarına şüphe ediyor yani artık yani çocuk olsa söylemesi. Tesadüf.
Evet. Maalesef.
Tesadüf ne yapar? Al avucuna plastik harfleri satılıyor. Çocuklar için plastik harfler vardır. Bir torba alsınlar. Savurat bakalım. Ömrü boyunca savursun, kovaya doldurup hiçbir şekilde orada düzgün bir yazı çıkmaz. Yani mesela bir gazetenin bir sayfası çıkmaz.
Bir kelime çıksa gene
Tabii, tabii bunlara göre ansiklopediler yani e, devlet kütüphaneleri dolusu bilgi oluşabilir diyorlar tesadüfen. Ya devlet kütüphaneleri dolusu bilgi. Ki bir kromozomda e, ki bilgi devlet kütüphanesinden daha fazla. Buna rağmen bunlar bu kafadalar. Şimdi bunlara e, adamlara soruyorsun ne eğitim aldın? Akademik eğitim aldım diyor. E peki sana akademide bunu mu öğrettiler yani? Yani bu akılsızlığı anlamak için akademik eğitim mi gerekiyor yani? Hayır, akademik eğitim alanlar da aynı şeyi söylüyor. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Diyoruz ki ara fosil yok diyoruz. Akademik eğitim alanlar da aynı şeyi söylüyor. Fosil yok, ara fosil yok diyoruz. E inanmıyorsun kardeşim. İlla takmışsın kafayı tesadüfen. Biz protein tesadüfen olamaz diyoruz. Akademik eğitim almış insanlar da aynı şeyi söylüyorlar. Aynı dilden konuşuyoruz. E, o konuda da ikna olmuyorlar.
Yani akılları o konuda karışık. Şimdi bakın akademik eğitim alanlar da almayanlar da aynı şöyle söylüyor. Kardeşim diyorlar bunlar ayrı ayrı hayvanlar. Hepsi mükemmel hayvan. Tam bitmiş hayvanlar. Yani yaratılışı mükemmel hale gelmiş hayvanlar. Ve zaman zaman adam diyor ki ya diyor buradakini çıkaralım da diyor yeni bir hayvan daha buluyorlar. Türü tükenmiş hayvanlardan. Bunu koyalım daha uygun diyor. Sanki vitrin düzenliyor adam. Bir sefer duruyor duruyor yok olmadı ya diyor. Bu, daha buna uygun bir şey bulalım diyor. Onu koyalım diyor. Kardeşim zaman içerisinde hayvan türlerinin büyük bir bölümü tükendi ve dolayısıyla birbirine benziyor. Mesela farz edelim kedi. Şimdi biz kedi fosili bulsak, bir de yavru kedi fosili bulsak, vaşak, pars, puma, panter, kaplan, aslan fosillerini bulsak. Şimdi bir aklı evvelin eline versek bunu. Bu nedir desek Darwinist adama. Onları bir kor şöyle, küçükten büyüğe doğru sıralar. E, al sana evrim diyecek işte. Evrim geçirdi diyecek. Halbuki her bir ayrı hayvan bunlar.
Evet.
Ama hakikaten birbirine benziyor. Fakat biri, her biri birbirinden daha değişik ve gittikçe küçüğe doğru gidiyor. Ve küçükten büyüğe doğru bir sıralama oluyor. Ama bunların hepsi ayrı ayrı hayvanlar ve mükemmel hayvanlar. Böyle ara fosil olmaz. Bunu anlatamıyoruz bu adamlara.